Kütahya'da Sincap Çocuk minik yüreklere dokundu. Orman Genel Müdürlüğü organizasyonu ile hazırlanan ve çocuklara orman sevgisini kazandırmak amacıyla yurt turnesine çıkan Sincap Çocuk Tiyatrosu Kütahya'da oyunlarını sahneledi. Çocuklarımıza ve gençlerimize orman sevgisini aşılamak ve onlarda var olan dinamizmi ormanların korunması yönünde harekete geçirmek amacıyla Genel Müdürlüğümüzce çocuklarımıza yönelik olarak gerçekleştirilen orman, tabiat ve çevre konularında eğitim ve bilinçlendirme faaliyetleri tiyatro gösterileri ile Kütahya'da sahne aldı. Özellikle ilk öğretim öğrencilerine yönelik olarak Kütahya ve ilçelerinde sergilenen Her Ağaç Bir Hayat isimli oyun öğrencilerin büyük ilgisini çekti. kırk dakika süren müzikli oyunda fidan dikimi, orman yangınları, tabiat olayları, çevre kirliliği gibi konular işlendi. Kütahya il genelinde elli dokuz ilköğretim okulunda yaklaşık altı bin çocuğa sergilenen tiyatro gösterileri ile minik yüreklere orman ve tabiat sevgisi aşılanmaya çalışılırken onların eğlenerek öğrenmeleri sağlandı. Fidan dikmeye teşvik, yangın ihbar hattının aranması gibi konular tiyatro oyunuyla çocuklara öğretildi.